Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok garip bir şey yaptık. Bugün çok garip bir şey yaptık arkadaşlar. Dün gece saat 3'te Dark Web'den dünyanın en büyük peluş ayısını sipariş verdik arkadaşlar. Dünyanın en büyük peluş ayısı. Yani gördüğünüzde gözlerinize inanamayacaksınız ve kargonun gelmesini bekliyorum. Kargo geldikten sonra ayıyı artık buraya nasıl ben tek başıma muhtemelen getiremem arkadaşlar. Bir şekilde kargocuya falan söyleyeceğim. Birlikte getireceğiz. Ama gördüğünüzde buna inanamayacaksınız. Dünyanın en büyük ayısı arkadaşlar. Bu koltuktan büyük arkadaşlar. Bu koltuğun böyle 1,5-2 katı gibi böyle. Bayağı büyük. İnşallah başımıza bir sıkıntı gelmez. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar gece 3'te Dark Web'den bir şey sipariş ettiğinizde o işte bir sıkıntı vardır. O işte her zaman bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Başımıza bir şeyler geliyor. Niye? Dark Web çünkü sıkıntılı bir web. Anladınız mı? Dark Web sıkıntılı bir yer olduğu için orada böyle illegal şeyler satılıyor arkadaşlar. O yüzden bu ayıda da başka bir şey çıkabilir. Ayı canlanabilir. Ayın belki de bilmiyorum katil bir ayı olabilir yani, anladınız mı? O yüzden sıkıntılı bir durum. Bakalım kargonun gelmesi. Zil çalıyor. Zil çalıyor. Kesin kargo geldi arkadaşlar. Ben şimdi kargoyu alıp hemen geliyorum. Lan ayıya bakın ayıya. Ayıya bak kocaman arkadaşlar. Benim yanımda baksanıza ne kadar küçük büyük kalıyor. Azıcık kalk da ben oturayım. Kalk lan vallahi boğarım seni ha. Arkadaşlar kocaman bir ayı ya. Durun şunu bir şöyle oturtayım. Hah. Şöyle ayaklarını uzatsın. Bacak bacak üstüne. Arkadaşlar ayıdan ben oturamıyorum. Hah. Arkadaşlar şu ayının büyüklüğüne bakın lan. Oğlum kafası benim vücudum kadar. Böyle bir ayı olabilir mi? Merhaba. Selam ver, merhaba. Arkadaşlar selamlaşıyoruz şu anda. Adın ne senin? Adın ne? Bizle konuşmuyor arkadaşlar. Hayırdır lan? Benimle ne konuşmuyor? Arkadaşlar kocaman bir ayı. 1 milyar dolar verdim bunu almak için. Tam 1 milyar dolar arkadaşlar. Dark Web'den satın aldım. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Sadece Dark Web'de var bu. Arkadaşlar ben yanında bu kadar kalıyorum. Böyle oturuyoruz. Ben bunu alacağım şimdi. Dışarıda çay içmeye falan gideceğiz değil mi lan? Dark Web Killer ayısı. Göbeğe bakın, yemiş yemiş sıçmamış arkadaşlar. Tuvalete gitmemiş, pırt yapmamış. Gelmiş böyle içinde birikmiş. Oğlum çok sıcak bu ya. Azıcık uzak dur, yandım. Çek lan elini kolunu. Bana ah, boğuluyorum. Üstüme oturdu arkadaşlar. Lan. Lan çık üstümden çık. Oh. Arkadaşlar çok ağır, üstüme üstüme oturuyor lan bu. Hayırdır oğlum, üstüme niye oturuyorsun? Lan üstüme niye oturuyorsun?
Oğlum bak bana şekil şükül yapma bak, burası var ya. Benim asabımı bozma, harbi sıkıntı olur senin için. Arkadaşlar bu arada ver kanka. Bu arada bu ayı sıkıntı bir ayı. Bakın kafasının şurasında sert bir şey var bak, delik var görüyorsanız. Sıkıntılı bir ayı. Lan oğlum bak bir de gülüyor ya, ağza bak. Vallahi kustururum seni ha. Benim canımı sıkma. Arkadaşlar göbeğine baksanıza, dombili dombili. Lan düşüyordum. Kocaman bir ayı arkadaşlar, şuna bakın. Koltuğu komple kaplıyor ya. Ben bunu ne yapacağım? <coughs> Arkadaşlar eğer diyorsanız bu ayıyı keselim. Hatta pipisini keselim. Pipisi de yok arkadaşlar. Bu ayıyı keselim diyorsanız keseriz. İçini açarız. İçinde ne olduğuna bakarız. Buna siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Kesin diyorsanız keselim. Oğlum kocaman lan. Elime bak bak. Elim burnu kadar. Düşünün artık. Arkadaşlar şimdi kamera arkasında biraz biz bu ayıyla konuştuk. Ben kötü bir ayı değilim falan diyor. Ama kocaman bir. Lan! Bak hep uyuyor arkadaşlar. Kış da değil, kış uykusuna uyuyacağım diye tutturdu, hep uyuyor. Neyse uyusun o. Şimdi isterseniz sizle şöyle bir anlaşma yapabiliriz. Çok güzel bir anlaşma. Arkadaşlar ben bu ayıyı aldım. Tamam, Dark Web'den 1 milyon dolar euro verdim ama ben bu ayıyı nereye koyacağım arkadaşlar? Koyacak yer yok. Aranızdan birine bu ayıyı göndereceğim. Sen gitmek ister misin? Hadi anlaşalım. Gidiyor musun? Tamam. Arkadaşlar aranızdan birine bu ayıyı göndereceğim. <laughs> Yanında küçük kalıyorum ama <laughs> şey yapamıyorum. Her neyse bunu birinize vereceğim. Ben bunun yanında çok sıcakladım. Ben gidiyorum. Şimdi videoya bu ayı devam edecek. Hadi görüşürüz. Güzel son.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayyogi. Ayyogi'yim ben. Ayyogi'yim ben. Ayyogi'yim ben. Ayyogi'yim ben. Arkadaşlar. Şimdi bu Dallama Mert beni satın aldı. Ulan ben de kimse satın almıyordu. Dedim ki beni biri satın alsa keşke, bu YouTuber Mert almış. Ama bana bakmayacak arkadaşlar. Bakmayacak. Bakmayacak. Beni biriniz alın. Yorumlara yazın. Ayyogi istiyorum, Ayyogi istiyorum diye yazın. Herkes yorum yapsın. Beni alın. Vallahi bu var ya, bana yemek de vermez. Bana yatak da vermez. Bana bir yer de vermez. Ben uyuyamam bak. Böyle var ya. Ben zaten kış uykusuna yatacaktım. Geç kaldım. Yaz geldi. Uyumam lazım arkadaşlar ya.
Cevap vermiyorsunuz lan? Neyse sıkıldım ben. Mert'i çağırayım da. Mert konuşsun azıcık. Mert! Mert! Lan Mert! Ağzına sıçtım. Nerede lan bu? Mert! Neyse gelmiyor arkadaşlar. Biz bize konuşalım. Şimdi yaşlarınız kaç? Yazın bakalım canlı sohbete. Kaç yaşındasınız? Lan Mert! Neredesin? Erkek sıpası! Şerefsiz Mert gelmiyor hiç. Hiç gelmiyor buraya. Beni kanalın başına bıraktı gitti ya. Gelmiyor arkadaşlar. Neyse. O zaman ben de videoyu kapatayım. Bu arada yorumlara hangi takımlı olduğunuzu yazın. Ben de yazacağım. Sürpriz yapacağım size hangi takımlı olduğumu. Siz de yazın hangi takımlı olduğunuzu ve en sevdiğiniz rengi yazın. Benim rengim pembe. Bakalım siz de pembe rengi seviyor musunuz? Pembe rengi seviyor musunuz? Genelde pembe rengi kızlar sever. O yüzden beni kız birisi alırsa daha çok mutlu olurum. Çünkü erkekler pembeyi sevmiyor. Ama eğer pembeyi seviyorsanız erkekler de beni alabilir. Hadi beni en şanslı kişiyi bulun ve beni alsın. Tamam mı? Hadi arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Bu şerefsiz Mert de yok zaten. Gitti kayboldu. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Lan Mert! Şerefsiz neredesin lan? Yorum yapın, like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Ne yaptın ya? Hallettin mi video? Çektiniz mi? Arkadaşlar bu beni istemiyor. Gelin biriniz alın bunu, ben de kurtulayım arkadaş. Kargoya falan da veririm. Gelin alın biriniz. Kendinize çok iyi bakın. Like, yorum yapmayı unutmayın. Ayı isteyenler de ayının isteklerini yapsın. Hangi takımlı olduğunuzu, hangi rengi sevdiğinizi yazın. Kendinize çok iyi bakın. Vurma lan, ne vuruyorsun şerefsiz? Ayı. Ayıya bak ya, bana vurup duruyor. Vurma oğlum, vurma. Bak yine vuruyor <laughs> arkadaşlar. Sürekli vuruyor. Bakın size de vurabilir ona göre. Buradan alın ya. Ben buna bakmak istemiyorum ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Vurma lan bana. Vurma lan.